Merhaba arkadaşlar. Bugün anlatacağımız konu çocuklardaki koronavirüs hastalığı hakkında olacak. Son yapılan çalışmalarda şunu söylemiştik. Demiştik ki 19 yaşın altında bu hastalığın öldürücülüğü %0. Fakat yeni gelen veriler sonrasında 19 yaş altında da çocukların bu hastalığı geçirebildiği, bu hastalık nedeniyle ölebildiği konusunda yeni bilgiler elimize ulaştı. Bu nedenle ben de ailelerin endişelerini gidermek ve kafa karışıklığını gidermek açısından bir video hazırlayayım istedim. Daha önceki verilerin ışığında şunu söyleyebiliriz ki bu hastalık genellikle yüksek yaş grubunu ve kronik hastalık dediğimiz kalp, akciğer ve şeker hastalığı gibi kronik, uzun zamandır vücutta olan hastalıklı olan insanları büyük ölçüde etkileyen bir hastalık. Fakat çocuklar da bu hastalığı geçirebilir ve erişkinlerdekine benzer semptomlarla geçirir. Hastalık erişkinlerden daha hafif geçirilmesine rağmen çocuklar hem bunu bulaştırabilir hem bu şekilde enfekte olabilir. Çocuklarımızı hastalıktan korumak için neler yapmalıyız? Vakit kaybetmeden konuya başlayalım. Erişkinlerde söylediğimiz gibi öncelikle elimizi su ve sabunla 20 saniye boyunca yıkamaya ya da dezenfektanlarla elimizi temiz tutmaya çalışacağız. Mümkün olduğu kadar hasta, yani öksürük, hapşurma, burun akıntısı, ateş ve benzeri semptomlar olan insanlardan uzak duracağız. Toplu yaşama alanlarından çocuğumuzu geri çekeceğiz. Evimizde muhtemelen çok fazla temas edilen yüzeyleri sık sık temizleyeceğiz ve dezenfekte etmeye çalışacağız. Bunlar neler? Kapı kolları, tuşlar, masalar, sandalyeler, uzaktan kumandalar, tuvaletler, lavabolar vesaire. Yani gün içerisinde dokunduğunuz zeminleri tekrar tekrar temizleyerek gene enfeksiyonun aile içerisindeki bireylerde yayılmasını ve çocuğunuzun enfekte olmasını engelleyebilirsiniz. Çocuğunuzun eğer oynadığı peluş oyuncaklar varsa kendi kıyafetlerinizle beraber bunları mümkün olan maksimum sıcaklıkta ve uzun devirde yıkamanız gerekiyor. Tam kurutarak tekrar kullanıma açabilirsiniz. Burada bir dipnot bırakacağım. Eğer hasta olduğundan şüphelendiğiniz ya da kesin hastalık tanısı alan birisi varsa ve bunun kıyafetleri varsa o kıyafetlerle de kendi kıyafetlerinizi yıkayabilirsiniz. Korkmanıza gerek yok. Peki çocuklarda yaklaşık semptomlar nasıl oluyor? Yani erişkinlerdeki gibi birebir mi? %90 benzeşiyor. Gene öksürük var, gene ateş var, gene solunum sıkıntısı var. Ama çocuklarda kendi yaş grubuna ve kendi fiziki anatomik durumuna göre bazı şeyler birazcık daha öne çıkar. Erişkinlerdeki solunum sıkıntısı ve öksürük ve ateş dediğimiz durum çocuklarda kendini biraz daha farklı gösterebilir. Özellikle solunum sıkıntısını tanımak, çocuklara erken tanı koymak ve erken müdahale açısından çok önemli. Solunum sıkıntısında 3 tane bulguyu çok dikkatli takip etmeniz lazım. Her çocuk öksürebilir ama öksürükle beraber şu 3 bulgu varsa doktorunuza görünmelisiniz. Öksürük artı beslenme bozukluğu, öksürük artı yüksek ateş, öksürük artı çocuğunuzun aşırı hızlı nefes alıp vermesi oluyorsa bu durumda bebeğinizin artık doktora ihtiyacı var demektir. Doktora muayene olmanız gerekiyor demektir. Ekstra olarak vakalar içerisinde kusma ve ishal şeklindeki semptomlarla da gelen vakalar olmuştur. Daha öncesinde FFP3 maskeler hakkında, yani steril maskeler hakkında bir video hazırlamıştık ve bu videoda şöyle söylemiştik. Hastaysanız da değilseniz de maske takın.
Çocuklarda durum birazcık daha farklı. Kendi ellerindeki temizliği sağlayamayacakları ve maskeyle çok fazla oynama ihtiyaçları olabileceği için eğer çocuğunuz hasta değilse maskenizi takmayın. Veya çocuğunuz kapalı bir ortama, kalabalık bir ortama girmeyecekse maske takmayın. Biliyorsunuz ki bütün dünyada artık okullar tatil oldu ve çocuklarımız evlerimizde. Bu onlarda sosyal davranış olarak bazı eksiklikler oluşturacaktır. Hele ki süreç uzadıkça bu eksiklikleri gidermek daha önemli olacaktır. Bu nedenle çocuklarınızın sosyal hayatına ufak ufak destek verebilirsiniz. Eğer planlanmış bir aktiviteniz varsa, çok büyük bir grup halindeyseniz buna gitmeyin. Fakat seçilmiş ufak gruplar ve hasta olmayan çocukların birbiriyle teması ve ailelerin bu teması düzgün bir şekilde kontrol etmeleri durumunda gene sosyal temasa devam edin ve minimal sosyal temas uygulamaya çalışın. Erişkinlerde olduğu gibi sosyal mesafeyi uzak tutun. Mümkün olduğu kadar çocuklarınızı diğer bireylerle birebir temas olmadan oyunlar ve sosyal aktiviteler içerisinde bulundurmaya çalışın. Daha büyük çocuklar sizin gözetiminizde oyun oynamak ya da aktivite yapmayı sevmeyebilir. Fakat bu durumda da şunu yapabilirsiniz. Mümkün olduğu kadar sosyal aktivitelerin, beraber yapılan aktivitelerin dışarıda yapılması ve kapalı mekanlardan uzak tutulması konusunda çocuklarınızı uyarın. Ve tabii ki el temizliği. El temizliğini 20 saniye boyunca su ve sabunla ya da uygun şekilde hazırlanmış bir dezenfektanla yapmaya çalışın. Önümüz yaz. Belki yaz için güzel planlar yapmış olabilirsiniz veya eşinizi, dostunuzu, ailenizi ziyaret etmek istiyor olabilirsiniz. Fakat bu dönemde mümkün olduğu kadar zaruri ihtiyaçlarınız dışında çok fazla ziyaret yapmayın. Tatil planlarınızı erteleyin. Unutmayın, toplu yaşam bu tür hastalıkların herkes arasında aşırı derecede yoğun bir şekilde yayılmasına sebep olacaktır. Bu nedenle okullar tatil edildi ve mümkün olduğu kadar çalışılan iş yerlerinde insan sayısı azaltılmaya çalışılıyor. Eğer çocuklarınız büyük gruplar halinde okul dışında da temasta bulunurlarsa hem enfekte olmaları hem de bu enfeksiyonu başka insanlara yaymaları çok kolay olacaktır. Hani dedik ya, okullar tatil oldu, çocuklarımız artık okula gitmiyor. Peki bunu telafi etmek için ne yapabiliriz? İlk başta yapmanız gereken şey öğretmeninizle ve dolayısıyla okulunuzla iletişim halinde bulunmanız. En iyi yönlendirmeyi onlar yapacaktır. Yakın zamanda devreye giren hem üniversite öğrencileri hem ilk orta öğretim ve liseye ait müfredatlar online dersler ve çevrim içi dersler üzerinde yapılabilir hale gelmiştir. Bunları uygulayın. Bunları yaparken çocuklarınız sizin desteğinize, sizin yardımınıza ihtiyaç duyabilir. O durumda orada olun ve yardımda bulunun. Eğer bir konuda zorlanıyorsanız ya da çocuğunuzun bir konuyla ilgili ciddi sıkıntılar yaşadığını düşünüyorsanız bunu öğretmeninize ve dolayısıyla okulunuza bildirerek bir çözüm arayın. Her ne kadar okul bitmiş olsa da Uyuma uyanma saatlerinizi tutarlı hale getirin ve belli saatte yatın, belli saatte kalkın. Daha önce de hazırladığım bir video vardı uyku hijyeni hakkında. O videoda da özellikle vurguladığım şey buydu. Hafta içi ya da hafta sonu arasında uyku uyanma saatleri arasında bir saatten fazla fark bırakırsanız ve düzeneyi kendi keyfinize göre yönlendirmeye çalışırsanız çocuğunuz yeterli verimi uykudan almayacaktır. Stresle mücadele etme yetenekleri düşecektir. Mümkün olduğu kadar gün içerisindeki hareketlerinizi bir program dahilinde oluşturun ve programınızda mümkün olduğu kadar esnek ve keyifli zaman geçirecek şekilde bunları uygulayın. Programınız öğrenmeyi, boş zaman geçirmeyi, sağlıklı beslenmeyi ve fiziksel aktiviteyi uygun bir şekilde devam ettirecek şekilde ayarlanmalıdır. Yani bir gün içerisinde hem öğrenme olacak hem fiziksel aktivite olacak. Bunlardan hiçbirisini asla yapmadan günümüzü bitirmiyoruz. Ben burada kabataslak konuştum ama yaş gruplarına göre çocukların ihtiyaçları farklı olacaktır. Siz de çocuğunuzun yaş grubuna göre ihtiyacını öngörün ve ona göre adım atın. Demiştik ya, program yapın ama sıkmayın çocuğunuzu. Eğlenceli aktiviteler yapın. Eğlenceli aktivite dediğimiz zaman bulmaca çözme, boyama, çizim yapma ya da çocuğunuz daha ufaksa legolarla oynama, bir şeyleri istif etme ya da çocuklarınız saymayı öğrenmişse bir yığın içerisinden miktar miktar saymayı öğrenme ya da ilkokulda ve cümle kurmayı, yazı yazmayı öğrenmişse ailenizde etrafınızdaki insanlara mektup yazarak onlarla iletişim sağlayabilirsiniz. Hem sosyal bağlılığı devam ettirmiş olursunuz hem de öğrenmenin devamını sağlamış olursunuz. Aynı zamanda bu dönemde bir günlük tutmak, çocuğunuzun içerisinde bulunduğu durumları dışa vurmasını sağlamak güzel bir yöntem olabilir. Ve son maddemize geldik. Tabii ki çocuğunuzun sağlığını takip edin ve onu sağlıklı bir şekilde izlemeye devam edin. Daha önce de söylediğimiz öksürük, ateş ve nefes darlığı bulgularını takip edin ve yaş yaş bu durumun farklı şekilde size geri dönüşü olacağını unutmayın. Eğer artan bir enfeksiyon bulgusu gibi bir şey görürseniz doktorunuza başvurun ve gerekirse muayene talep edin. Mümkün olduğu kadar hastanelere gitmemeye ve evinizde çocuğunuzu izole etmeye çalışın. Bu dönemde birçok insan stres yüklendi. Çocuklarınıza tabii ki streslenebilir ve bu stresle baş etme yöntemleri yeteri kadar gelişmemiş olabilir. Onunla ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum. Eğer alt tarafa yorum yaparsanız hızlı bir şekilde o videoyu da hazırlayıp size sunmaya çalışacağım. Çocuklarda stres durumu aşırı endişe, üzüntü, ağlama, aşırı yemek yeme, uykularda bozukluk şeklinde ortaya çıkabilir. Çocuğunuzda gördüğünüz anormal değişimler ya da herhangi bir duruma karşı konsantrasyon bozukluğu bir stres faktörü olabilir ve bununla mücadele etmeyi düzgün bir şekilde bilmeniz gerekiyor. Çocuklar da erişkinler gibi bilmediği şeylerden korkar. Dolayısıyla eğer çocuğunuzun bu hastalık hakkında, yani covid-19 hakkında soruları varsa onunla zaman geçirmek için zaman ayırın. Düzgün bir şekilde onun anlayacağı yaş grubuna göre anlatın. Tabii ki hastalık kapmamak için, çocuğunuzun sağlığını devam ettirmek için günlük hastalık önleyici aktiviteleri devam edin ve vurgulayın ve iyi bir rol model olun. Bunda da en önemli basamak El yıkama. El yıkama için iyi bir rol model olursanız çocuğunuz sizin yaptığınızı taklit ederek bunu belki bir aile zamanı şeklinde bile çevirebilirsiniz. Çocuğunuzla beraber keyifli bir aktivite haline getirebilirsiniz. Ara ara bununla ilgili bilgiler verin ve neden el yıkaması gerektiğini ona onun yaş grubuna göre açıklamaya çalışın. Çocuğunuzun her gün yarım saat ile bir saat arasında dışarıya çıkmaya ve gün ışığını görmeye ihtiyacı olduğunu unutmayın. Ve çocuğunuzla yapacağınız aktiviteler mümkün olduğunca dışarıda olsun. Buna bisiklet sürme, top oynama ya da ufak geziler, koşular şeklinde değişiklik yapabilirsiniz. Orası tamamen size kalmış ve çevrenizde bulunduğunuz mekana kalmış. Asla dışarı aktivitesi dediğimiz zaman bir AVM ya da kapalı bir ortamda birlikte oturmak ya da özellikle bir grubun içerisinde kim olduğunu bilmediğiniz insanlar arasında dolaşmaktan kastetmiyorum. Dışarıda geçirdiğiniz yarım ila bir saat arasındaki zamandan sonra da evinizde de gene germe egzersizleri, ufak tefek kültür fizik hareketleri, belki dans şeklinde çocuğunuzun hem fiziki hem de ruhi olarak rahatlamasını sağlayacak aktiviteler bulabilirsiniz. Çocuğunuzun sosyal olarak aktif olmasına ve aktif kalmasına yardımcı olmanız lazım. Bunun için de en iyi yöntemlerden bir tanesi, madem ki teknoloji devrindeyiz, görüntülü konuşma ve görüntülü sohbetlerdir. Bunu ister arkadaşlarıyla görüntülü sohbetler, isterse birlikte zaman geçirmeyi sevdiği aile büyükleriyle sohbet şeklinde görüntülü konuşmalar yapabilirsiniz ve bunlardan gerçekten yarar göreceklerdir, mutlu olacaklardır. Bir dipnot bırakalım. Videonun başında anlattığım şeyi tekrar vurgulayarak artık konuyu kapatacağım. Yaşlılar ve kronik hastalığı olan insanlar. Kronik hastalıktan kastımız akciğer hastalığı, kalp hastalığı ve şeker hastalığı majör risk faktörleri olarak kabul edilir. Yani bu hastalığa sahip olan insanlar bu hastalıktan, bu dönemden en çok zarar görecek, çıkacak insanlar. Dolayısıyla eğer evinizde yaşlı bir insan varsa veya kalp, akciğer sorunu, şeker sorunu gibi kronik bir hastalığı varsa çocuklarınızla mümkün olduğu kadar temas ettirmemeye çalışın ve ortamlarını ayırmaya çalışın. İkinci aşamada eğer siz bir sağlık çalışanıysanız ya da bulunduğunuz yerde izin çıkmamışsa ve evde bulunamıyorsanız, çocuğunuzun başında bulunamıyorsanız ve çocuklarınıza aile büyükleriniz bakmak zorunda kalıyorsa bu durumda aile büyüklerinizin çocuklarından enfeksiyon kapmaması için çocuklarınızı dışarıda başka insanlarla temasını önlemeniz gerekiyor. Bu dönemde insanlar annelerini, babalarını, kardeşlerini görmek istiyor olabilir. Fakat bu dönem aile ziyaretleri için, büyükleri ziyaret için uygun bir dönem değil. Ne kadar isteseniz de aile büyüklerinizi ziyaret etmek için birazcık daha zamanın ilerlemesini ve bu hastalığın hız kesmesini bekleyin ve vaka sayılarının artık zirveyi görüp yavaş yavaş inişe geçmesini bekleyin. Aksi takdirde istemeyen zararlar, istemeyen yan etkiler oluşabilecektir. Çocuklarda koronavirüs hastalığı hakkında benim söylemek istediklerim ve bilmenizi istediklerim bu kadar. Bu arada eğer yaptığımız paylaşımların yararlı olduğunu ve devam etmesini istiyorsanız insanlara ulaşabilmem için, daha fazla insanın bunu görüntüleyebilmesi için alt tarafa yorum yapmayı, beğeni atmayı ve insanlarla videoları paylaşmayı ihmal etmeyin. Kafanıza takılan bir şey olursa gene alt tarafta yorum olarak paylaşırsanız bir sonraki videoda bunu açıklamaya Ve kafadaki soru işaretlerini gidermeye çalışmak için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.